Şimdi 14 Nisan 2020 itibariyle bakacak olduğumuzda ben de eğer dinliyorsanız, duyuyorsanız sizler de dijital hapishanelerimizde kilitli durumdayız ve <clears throat> büyük olasılıkla içinde yaşadığımız bu süreç bitecek. Fakat farklı biçimlerde yine son zamana özgü haber verilmiş olan olayları yaşamaya devam edeceğiz. Zor günler bizi bekliyor. Bu herkes açısından artık hani tespit edilebilir bir şey. Yani <clears throat> bu salgınla, taun hastalığıyla <clears throat> yani metinlerdeki, rivayetlerdeki bitmiyor iş. Daha çekirgeler var, daha başka aşamaları var bu yılların ve her halükarda bizim şu an <clears throat> bütün bir insanlık ailesi olarak hapis durumuna geçtiğimiz gerçeğini ortadan kaldırmıyor. Yani bunun <clears throat> salgının sona ermesiyle sona erip ermeyeceğini de göreceğiz zaten. Bütün işaretler sona ermemesi yönünde devletlerin tam bir savaş pozisyonunda durması biçiminde görülüyor. Yani bu işaretler <clears throat> ne kadar gerçek hayata uygulanabilir bir proje olabilir ki yani en sonunda, en nihayetinde sosyal hayatın tümüyle sona erdirilmesinden bahsediyoruz. Yani tabii ki <clears throat> şu bilinen bir gerçek, yani günümüzde biyolojik silahlarla da bir savaş yürüyor ve bu savaşın kurbanları açısından baktığımızda işte o emperyalistler arası çelişkiler, Çin-Amerika çelişkisi vesaire gibi şeyler ön açıcı olmayacaktır. Yani açıklayıcı olmayacaktır. Yani elbette ki siz virüsün bütün diğer koronavirüs ailesi üyeleri gibi Amerika'da üretildiğini, yani bir biyolojik silah olarak üretildiğini kabul etmeyebilirsiniz. Sonrasında Çin'in ortaya çıkan bütün verileri gizlemeye çalıştığını da kabul etmeyebilirsiniz ve bunu hani bir çelişki olarak görebilirsiniz. <laughs> Ortada bir çelişki yok aslında yani. Her şey böylesine bir savaşı yürütebilecek öznenin tasavvurları dahilinde gerçekleşiyor. Yani asayiş berkemal. Tabii ki bu böyle gitmeyecek. Böyle gitmeyeceği konusunda size garanti verebilirim. Yani tabii hani sizi daha çok şu an salgının bitip bitmeyeceği ilgilendiriyor. Evet, o da bitecek de hani bu yeni faşizm dediğimiz şey ortadan kalkacak mı? Onu asıl düşünmemiz gerekiyor. Yani hijyen faşizmi biçiminde karşımıza çıkan ve <clears throat> küresel bir cezaevi doğuran bu şey. Bugün Rusya'da da tıpkı Çin'de olduğu gibi bütün sınırları yıkarak dijital bir takip ve cezaevi sistemine geçilmiş bulunuyor. Yani yarın öbür gün dünyanın bütün noktalarında herhalde bu geçişi tamamlayacaklar. Şu anlama geliyor, işte evinizden çıkmak için izin almak zorundasınız, markete gitmek için izin almak zorundasınız. Eğer güzergahınızı değiştirecek olursanız bütün bunlar cezaya tabi. Yani borçlandırılacaksınız devlet tarafından. <clears throat> Bu elbette ki işin özünde açığa çıkarıyor. Yani bütün borçlarımız aslında bir disiplin cezası. Bize verilen disiplin cezaları devletler tarafından. Şimdi artık çok daha berrak olarak görülüyor bu. Her neyse, bunları zaten görmeyen çok geç kalmış demektir. Çünkü zaten başka bir aşamaya geçmiş bulunuyoruz bu <clears throat> hikayede, yani tarih denilen hikayede. Belki de son tarih denilen hikayede. <clears throat> Şimdi buradan itibaren hani daha önceki sohbetimizle birleştirecek olursak, sosyal devrim amacıyla yola çıkıp hani böylesi bir küresel hapishane <clears throat> durumuyla karşılaşmak tabii ki hani pratik olarak çözmemiz gereken birçok sorun olduğu anlamına gelir. Yani evet, biz bir sosyal devrimden bahsediyoruz, bilinçlerin gelişmesinden bahsediyoruz ama küresel oligarşi artık hani bambaşka silahlar kullanıyor. Yani <clears throat> kendisini gizleme ya da işte bunun bir işte faşizm olduğunu gizleme gibi bir niyeti yok şu an. Yani parlamentolar artık bir anlam ifade etmiyor bu oyunda vesaire. E, Dolayısıyla durduğumuz yerden, <clears throat> yani bir sosyal devrim hedefi varsa eğer önümüzde, bu hapishaneden firar etmekle başlayan ve o sosyal devrimin başlangıç noktasını tespit etmeye kadar varan bir güzergah çizmemiz gerekiyor önümüze. Birincisinden başlayacak olursak, yani ilk yapmamız gerekenden, hani dijital hapishanelerimizden firar etmek noktasından başlayacak olursak, şunu söylemekte fayda var. Hani günümüzün asıl ciddi problemi hayatta kalmak. Yani bu süreçte eğer tabii yazgımızda varsa hayatta kalmak, çünkü hani bunun ardından ne geleceğini biliyoruz. Yani evet, zorlu bir süreç ve göreceksiniz <clears throat> bir dizi rivayet daha gerçekleşmiş olacak önümüzdeki günlerde. Yani Ramazan ayına giriyoruz. Bununla ilgili haber verilen şeyler gerçekleşecek. Zaten işte birincisi gerçekleşti, Recep ayı içerisinde <clears throat> karşımıza çıktı. Ve yine gerçekleşecek olan şeyler var. Hayatta kalmayı başarabilirsek bütün bu zorlu aylar boyunca bunun arkasından neyin geleceğini bildiğimiz için hani içimizi ferah tutmakta da fayda var. Bu gerçekten de karanlığın en koyu vakitlerinden birisi. Ve ışığın dağların arasından süzülmeye başlayacağı vakte çok az kaldı. Böyle bakmakta fayda var. Böyle bir dünyada yaşıyoruz. Güncelliğimizin, çağımızın gerçekliği bu. Elbette ki aslında açlık, korku ve bu gibi bir dizi zorluk <clears throat> işin sonunda ne yapmamız gerektiği gerçeğinden bizi koparmamalı ve bunu unutturmamalı asla ve asla. İşin sonunda bir gün var, bir insan var, ona ulaşmak var. Yani geç kalmamamız gerekiyor. Onun çıkış anı çok yaklaştı ve bu zorlu, tarihin en zorlu savaşında onun omuz başında yer almak. İşte insan olmanın zorlu sınavı bu aşamada.